Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sunumumuzda optimal kuruluşun ortaya konmasını irdeleyeceğiz. K T ile beraber ortak hazırlanan sunumdaki bilgilere göre de video hazırlayıp arkadaşlar sizlere uygulama olarak da göstermeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar optimal kuruluş ortaya konması ilk önce işletme sınıfının belirlenmesi lazım. Yani burası bir işletme sınıfı olarak tanımlanmış olması lazım. Kaç hektar alana sahip olduğu, ortalama bonitetin kaç olduğu vesaire arkadaşlar tüm bilgilerin belirlenmiş olması lazım. Bu için de e, bunu da aktüel durumda arkadaşlar nereden elde ediyorduk? Tablo yirmi dörtten, yani aktüel kuruluş tablosundan elde ediyorduk. Daha sonra alanları buradan alacağız. Servet değerlerini buradan alacağız yirmi dörtten. E, işletme sınıfı ortalama bonitetini arkadaşlar dediğim gibi her bir bonitet endeksini orta değerlerine göre hesaplayacağız. İdare süresini belirleyeceğiz ve buna göre de arkadaşlar kaç yaş sınıfı olacağını, yaş sınıfın genişliğinin kaç olacağını belirleyerek buna göre de arkadaşlar e, hasat tablosundan optimal kuruluş verilerini çekeceğiz. Şimdi örnek olarak mesela Kulakkaya işletme sınıfında Ladin konuşacak. Bizim normaldeki şu andaki uygulamamız arkadaşlar size göstereceğimiz bir Kızılçam uygulaması. E, Kızılçam işletme sınıfında arkadaşlar e, optimal kuruluşun ortaya konması için ilk önce ortalama bonitetin belirlenmesi lazım. Kızılçam genelde üç bonitet olarak hasat tablosu hazırlanmıştır. Mesela örneğimizde dört yüz elli hektar bir ortalama alana sahip, toplam alana sahip bir Kızılçam üretim işletme sınıfı var. E, boniteti belli olmayan yani bozuk alanları yetmiş hektar, açıklık alanları O T S altmış hektar, toplam beş yüz seksen hektarlık bir işletme sınıfımız var. Bunu sadece arkadaşlar dört yüz elli hektar belirttiğimiz gibi üç bonitete dağılmış durumda. Her bir bonitet sınıfının arkadaşlar alt, üst ve orta değerleri var. Burada toplama çarpma işlemleri arkadaşlar genelde orta değerler kullanılır. Unutmayın. Ee, mesela birinci bonitetin orta değeri yirmi üç buçuk ile yüz elliyi, yüz otuz ile on dokuzu, yüz yetmiş ile arkadaşlar on dört buçuğu çarparak toplayacaksınız. Bulduğunuz değeri arkadaşlar dört yüz elli hektara böleceksiniz. Bulduğunuz değeri arkadaşlar ortalama bonitet endeks değeriniz arkadaşlar. Burası dört yüz elli hektar olacak. Buna göre de arkadaşlar ortalama bonitet değerini bulacaksınız. Bulduğunuz zaman arkadaşlar bulduğunuz değer diyelim kaç geldi? İkinci bonitete geldi. İkinci bonitete göre arkadaşlar artık redüktif alan dediğimiz hesaplara hesap çıkacaksınız. Yani birinci bonitetin diğer bonitetlere göre verim gücü ne kadar yüksek ya da ne kadar altta, yukarıda onu çıkacaksınız arkadaşlar. Ortalama bonitetimiz iki olduğunu varsayarak ikinci bonitetin redüksiyon alanı değeri kaç arkadaşlar? Katsayısı bir. Ancak birinci bonitet daha iyi verim gücüne sahip olduğu için yukarıda çıkıyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bulduğunuz ortalama bonitet endeks değerine bölüyorsunuz. Her bir bonitetin orta değerini. Buna göre arkadaşlar redüksiyon katsayısı buluyorsunuz. Yani biz birinci bonitetten bir hektar sahayı gençleşmeye alırsak bir virgül yirmi dörtlük bir etki değer oluşturur. Ancak üçüncü bonitette kötü bonitette bir alanda bir hektar alırsak arkadaşlar süreklilik açısından sıfır virgül yetmiş altılık bir katsayıda bir ivme oluşturur. Bu da nedir arkadaşlar? Otomatik olarak tabii ki bize e, daha az bir verim gücündeki alan olacağını söyler. Yani biz gençleşme verirken bizim N P S değerimiz yani redüktif alandaki değerimiz yüz hektar ise hepsini biz birinci bonitetten verirsek demek ki yüz bölü bir virgül yirmi dört yani yaklaşık olarak demişti yetmiş beş seksen hektarlık bir sahaya gençleşme vermemiz lazım.
Hepsi ikinci bonitetler arkadaşlar yüz hektarın yüz hektar vermemiz lazım. Ama hepsi üçüncü bonitette ise yüz hektardan belki daha fazla, yani yüz yirmi yüz otuz hektar sahaya genişleşme vermemiz lazım ki yüz hektarlık verim gücü elde edelim arkadaşlar. Yani her periyotta eşit miktarda verim gücünü piyasaya sunalım arkadaşlar, ürün ve, ürün ve hizmeti. Bu nedenle redüksiyon alan değeri önemlidir arkadaşlar. Redüksiyon alan değerlerini buldunuz. Arkadaşlar redüksiyon alan değerini buldunuz. Her bir periyottaki olması gereken değeri buldunuz arkadaşlar. İdeal süresi seksen. Periyot genişliği on. Arkadaşlar otomatik olarak uzunluğu arkadaşlar sekiz tane yaş sınıfı oluşacak. Ve redüktif alan değerini, bakın dikkat edin, gerçek alan değil, redüktif alan değerini arkadaşlar biz sekize böleceğiz. Buna göre arkadaşlar her bir yaş sınıfında olması gereken alanı bulacağız. Bu da kaç arkadaşlar? O P A değerimiz elli beş nokta altı. Bakın, dört yüz elli değil, dikkat ederseniz redüktif alan değerini böldük. Ve buna göre arkadaşlar değer çıkarttık. elli beş nokta altıyı buldunuz. Artık şunu biliyoruz ki sekiz yaş sınıfımız var ve sekizinde arkadaşlar elli beş nokta altılık biz alanı oluşturabilirsek piyasaya süreceğimiz ürün ve hizmetleri arkadaşlar otomatik olarak sağlamış olacağız ve bu şekilde arkadaşlar sürekliliği yerine getirmiş olacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buna göre gelelim optimal kuruluşun ortaya konmasına. sekiz yaş sınıfımız var dedik. Her bir alanda dedik ki arkadaşlar elli beş nokta altı hektar sahaya ihtiyacımız var. Kızılçam'ın hasat tablosu arkadaşlar. Bizim bonitetimiz iki ise arkadaşlar bakın ikinci boniteti kullanıyoruz. Şuraya da isterseniz şuraya da koyalım arkadaşlar. İkinci bonitet değerimizi dolgu olmasın arkadaşlar. Çizgisi düz çizgi olsun. Rengi kırmızı olsun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şurası ikinci bonitet bakın. Buna göre dikkat ediyoruz. Ortalama bonitet endeksi değeri on dokuz. Hesaplamada kullandığımız değer. Gelelim arkadaşlar hasat tablosuna. Kızılçam'da hasat tablosu genelde yirmi yirmi beşli yaşlardan başlar ve beşer yıllık aralıkla gider. Çünkü Kızılçam zaten on yaş genişliğine sahip bir meşere. Burada önemli olan arkadaşlar asli meşere. Bakın, burada arkadaşlar kalan meşere bizim için ortalama bonitetteki arkadaşlar kalan meşere bizim için önemli değerdir. Burası arkadaşlar Kızılçam'dır. Kızılçam ikinci bonitet değeri olarak kullanılacak bir yerimiz arkadaşlar. Evet, şurası da Kızılçam. Evet, Kızılçam diye düzeltelim arkadaşlar. Karışık olması kafanızda. Evet, sekiz tane yaş sınıfımız var. Arkadaşlar her birindeki periyot ortası değerleri bakın nereden alıyoruz arkadaşlar? Periyot ortası değerlerini dikkat edin bakın arkadaşlar. Kaç? sıfır kırk doksan beş. Bakın sıfır kırk doksan beş. Hemen nereden alıyoruz arkadaşlar bunu? Periyot ortası değerlerimizi arkadaşlar. Hasat tablosunu alıyoruz arkadaşlar. Hasat tablosuna arkadaşlar asli meşere değerlerimizden elde ederek yazıyoruz arkadaşlar.
Bakın beş yaşında değeri yok. Asli meşere on beş on beş yirmi yaşlarında kırk almış arkadaşlar. on beş yirmi yaşlarında kırk almış. yirmi beşten sonra doksan almış arkadaşlar. doksan beş, yüz kırk beş diye arkadaşlar devam eden bir değeri almış arkadaşlar. Hasat tablosuna otuz beş burada, yüz dört burada arkadaşlar. Buna göre değerlerimizi almış. Ortası asli meşelerini arkadaşlar yazmış. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ayrılan meşeler. Bunlar da arkadaşlar şuradaki değerlerden bakın geliyor. Gördüğünüz gibi. Ayrılan meşe değerlerimiz arkadaşlar buradan geliyor. Buradaki yapılarımızdan çıkıyor arkadaşlar. Her bir yaş sınıfındaki arkadaşlar değere göre optimal asli meşelerini hesaplarken arkadaşlar buradaki değerlerin arkadaşlar tamamen e, alansal olarak çarpılmasıyla elde edilen bir değer. Hepsi on hektarlık yapılıyor. Genelde on, on yaş içinde arkadaşlar standart olarak baktığınız zaman burası on yılda on hektar için hesaplıyoruz. Tamamen arkadaşlar buradaki değeri buraya aktarıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hesaplıyoruz. E, ayrılan meşe geldiği zaman da arkadaşlar N artı bir dediğimiz bir formülümüz var. Yani azalan bir progresif değere çarpıyoruz arkadaşlar. N artı bir bölü iki ile. Onu da arkadaşlar bu şekilde oluşturarak yazıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar hepsinde on yıllık elli beş nokta altı hektar için, yani daha önceki hesapladığımız redüktif olan değer için arkadaşlar yerine koyuyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu tablonun en sonundaki şuradaki e, arkadaşlar son, şuradan bir grafik olarak da isterseniz ekleyelim üzerine. Şurada bunu ekleyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki değeri bakın alıyoruz. Kalan meşelerin son değeri. Bunu arkadaşlar alıyoruz. Bunu arkadaşlar e, yıllığa bölüyoruz. on yıllık olduğu için arkadaşlar. bin yüz elli altı nokta beş metreküp optimal yıllık son hasat yazısı. Toplam arkadaşlar ayrılan meşelerin toplam değerini arkadaşlar alıyoruz. Bunu da arkadaşlar bulduğumuz değeri arkadaşlar e, toplam alana, alan oranı redüktif olan değerine göre arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar ayrılan meşleri değerini buluyoruz. İkisinin toplamı arkadaşlar bize yıllık optimal etayı veriyor. Yıllık optimal arkadaşlar hektardaki oranı, yani dört yüz kırk beş hektar redüktif olan oranı arkadaşlar dört virgül sekiz bizim için arkadaşlar hektardaki optimal etayı verir. Daha sonra arkadaşlar bulduğumuz toplam serveti arkadaşlar e, toplam alanımıza bölüyoruz. Yani şuradaki denklem sonundaki toplam servetimizi arkadaşlar toplam alanımıza bölüyoruz arkadaşlar. Bu da bize arkadaşlar otomatik olarak hektardaki servetimizi veriyor. Olması gereken serveti. Faydalanma yüzdesi ise arkadaşlar yıllık optimal öten arkadaşlar toplam servete oranıdır. Ve yüzde üç virgül yirmi sekiz, yani yüksek bir değer aslında. Bizim olmaz yüzde üç herhalde zaten işletiyor. İyi bir faydalanma yüzdesi arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Şimdi e, eğer optimal kuruluşu belirleyecek bir hasat tablosu elimizde yoksa arkadaşlar otomatik olarak kesimlik ortalama artım hesabı da kullanılır. Bu bilginiz olması için buraya konmuştur. Bilginiz olsun, buna göre çalışabilirsiniz. Olmadığı zaman arkadaşlar diğer bir yöntemde arkadaşlar üç kapalı ormanlardan elde edeceğiniz arkadaşlar bir grafikle geçeceksiniz arkadaşlar. Diyelim ona göre kapalı ortam bonitetteki meşereden arkadaşlar geçeceğiniz grafik arkadaşlar sizin optimal değerinizi de yaklaşık olarak size verir. Bunu da kullanabilirsiniz. Ee, şu örneği çözmenizi istiyoruz sizden. Mesela beş beş tane bonitete sahip. Her birinde alan verilmiş arkadaşlar. Her bir bonitetin arkadaşlar ortalama değeri burada belli. Mesela otuz, otuz iki, dörtten otuz iki mesela bakın dikkat edin sedir için. Mesela buna göre arkadaşlar bu sedir işletme sınıfını arkadaşlar ortam, ortalama bonitetin, bonitetini bulup sizden arkadaşlar hesaplamanızı istiyoruz. Bu da örnek olması için size vermiş bir şey. Şimdi baktığınız zaman bu bir kızılçam meşeresidir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ladin için düşünelim. Ladin'in bundaki farkı nedir arkadaşlar? Kızılçam onar yıllık periyotlar işlenir. Ladin ise arkadaşlar yirmi yıllık periyotlar ve bakın beş bonitet var. Her bir bonitet değeri arkadaşlar yine bulunuyor. Alanlarla çarpılıyor bonitet ortası değerler arkadaşlar. Ortam bonitet bulunuyor toplam alana bölünerek. Daha sonra arkadaşlar ortam bonitet değerini arkadaşlar bulduktan sonra arkadaşlar redüksiyon katsayıları hesaplanıyor. Ve her bir aktüeldeki alan arkadaşlar redüktif alanlar karşılığında hesaplanıyor arkadaşlar. Buna göre de tabi e, hesaplamalarınıza gençleşme verirken bunu dikkate alıyoruz arkadaşlar. Hesaplamışlar bakın. Yaş sınıfı genişliği yirmi, idare süresi yüz yirmi, altı yaş sınıfı olacak arkadaşlar. E, olması gereken her bir periyottaki alan seksen sekiz hektar. Buna göre arkadaşlar hasat tablosu değerinde arkadaşlar bu değerler alınıyor. Ayrılan asli meşere gövdeleri arkadaşlar değerler alınıyor. Ayrılan meşere değerler alınıyor. Hem tek farkı burada nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Aktüelin hesap, şey, asli meşerenin hesaplaması aynı. Sadece arkadaşlar buradaki en artık yirmi yıllık diye düşünerek arkadaşlar hesaba katılıyor ve buna göre arkadaşlar aktüel şey ayrılan meşerenin arkadaşlar değeri hesaplanıyor. Bu da arkadaşlar hesabı yapılırken yirmi yıllık olarak yapılıyor. Tek farkı burada budur. Bilginiz olsun. İkisindeki farkı arkadaşlar buradan geliyor. Diğer hesapların tamamı arkadaşlar aynı. Dikkat ederseniz o fayda yüzdesi yüzde bir nokta yetmiş sekize çıktı. Çünkü aynı alan arkadaşlar düşünün. Kızılçam'da seksen yılda kesiyorsunuz. Örneğin yetmiş yılda. Ama Karaçam'da Sedir'de belki yüz yirmi yılda kesiyorsunuz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha uzun vadeli işlettiğiniz için tabii ki ne oluyor arkadaşlar? Fayda yüzdesi düşüyor. Bunu da bilmenizde fayda var arkadaşlar. Örnekleri yine aynı şekilde size verilen slaytlarda da çözebilirsiniz. Ama biz size bugün ekstra olarak şunu göstermek istiyorum size. Mesela burası Dikilitaş İşletme Çiftliği arkadaşlar. İznik işletmesine bağlı şu anda. Dikkat ederseniz birçok işletme sınıfı ayrılmış. Bakın Kızılçam var, Karaçam, Sarıçam, Kayın. Bakın birçok üretim işletme sınıfı var arkadaşlar. Bunların idare süreleri seksen, yüz yirmi, yüz ve yüz yirmi olarak belirlenmiş bakın. Planlama uygulama süresi on yıl, yirmi yıl, yirmi yıl, yirmi yıl arkadaşlar. Dikkat edin. Gençleşme süreleri de on, yirmi, yirmi, yirmi bakın arkadaşlar. Bu şekilde ayrılmış bir, bir yerimize. Burada arkadaşlar önemli olan şu. Bu verilere girmeden önce arkadaşlar her bir işletme sınıfındaki alan bilgileri nereden geliyor arkadaşlar? Aktüelden. Yani Tablo yedideki her bir yaştaki alanlardan bunun arkadaşlar servetle birleşmiş hali ne oluyor arkadaşlar? Karşımıza ne olarak çıkıyor? Tabii ki tablo yirmi dört olarak çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Aktüel durum. Yani her bir işletme şefindeki arkadaşlar işletme sınıfının aktüel durumu ortaya konur. Bakın Kızılçam için toplam yüz on üç hektar saha var. Bunun arkadaşlar toplam serveti sekiz bin beş yüz yedi metreküp. Toplam artımı arkadaşlar yıllık üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş yedi metreküp. Bakın. Buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da dağılımdır. Bu yirmi dört nedir arkadaşlar? Aktüel. Buradaki miktar nereden gelir? Normalde arkadaşlar normal şartla geldiği yer neresidir arkadaşlar? Tablo yedidir bakın. Buradan geliyor. Dikkat edin. Birinci A işletme sınıfında yüz on üç, B'de beş yüz elli altı hektar saha var. Bakın tekrar yirmi dördü açıyorum bakın. yüz on üçe beş yüz elli altı dedik galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakın arkadaşlar yirmi dördü aktüel hesaplattırıyorum tekrar programı. Evet arkadaşlar bakın yüz on üçün bakın beş yüz elli altı gördünüz mü? Redüktif alanları ise farklı bakın. Burada ortalama hepsi aynıymış. Bontet hepsi üçüncü bontet olmuş. Bak aynı çıkmış. Farklılık da oluşturabilir arkadaşlar bazen. Bakın sekiz yüz dörtte mesela yedi yüz otuz bir bakın burada. Gördüğünüz gibi. Böyle farklılıklarla arkadaşlar zaman zaman karşılaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle biraz büyütelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aktüel durum ortaya konuyor. Şimdi aktüeli koydunuz. Bundan sonraki diğer bir neydi arkadaşlar? Optimal ortaya koymak. Yani biraz önceki anlattığımız konu optimal kuruluşun ortaya konması. Buradaki de önemli nokta şu arkadaşlar. Optimal kuruluşunda bakın Kızılçam. Biraz şunu yüz doğru büyütelim arkadaşlar. Bakın on yıllık yaş sınıfı genişliğine sahip. İdare süresi seksen, boniteti üç, e, redüktif oranı on dört nokta iki. Bakın hesaba dikkat edin arkadaşlar. Hasılat tablosundan değer almış üçüncü bonitete göre. Ayrılma işleri değerlerini almış. Daha sonra arkadaşlar bakın A'yı on ile çarpmış. Yani on yıllık ve on hektar olduğu için bakın arkadaşlar. on hektar olduğundan dolayı. Daha sonra n artı bir bölü iki ile çarpmış. Yani on artı bir bölü iki ne yapar arkadaşlar? beş buçuk. Her bir değeri ayrılma işleri arkadaşlar beş buçuk ile çarpmış. Ama bu değerleri nereden aldı arkadaşlar? Şu, şuradaki iki veriyi hasılat tablosuna aldı. Unutmayın. Hasılat tablosundan çekti aldı. Diğerlerini de arkadaşlar tekrar oranla arkadaşlar hesaplamış. Yani on dört bölü iki, iki hektar için on hektar yerine on dört nokta iki için hesaplamış. Ve buraya yazmış arkadaşlar. Toplam olması gereken arkadaşlar aktüel serveti kaç bulmuş? on iki bin iki yüz altmış dokuz metreküp bulmuş. Bakın. Gelelim arkadaşlar Karaçam işletme sınıfına. Bu sefer yirmi yıllık bir değer. Bakın hepsinde yirmi hektar olması gerekiyormuş arkadaşlar. Normal şartlarda on, burada on hektar için burada yirmi hektar için hesaplamış. İdare süresi yüz yirmi, periyot genişliği artık uzunluğu yirmi yıl ve otomatik olarak altı yaş sınıfı olmuş arkadaşlar. Her bir yaş sınıfı olması gereken redüktif arkadaşlar kaç bulmuş? doksan iki nokta yedi. Bakın buna göre hesap çıkartmış. Aynı hesaplar burada geçerli arkadaşlar. N artı bir bölü iki yapmış ama dikkat edin. Burada küçük bir hata var. Programda kaynaklanıyor.
dokuz çarpı yirmi bir, yirmi artı bir bölü iki olması lazım arkadaşlar buradaki verinin. Yani on buçuk ile çarpılması lazım. Ama dikkat ederseniz hep n artı bir ile çarpılmış. Bu dikkatimi çekti programda ufak bir hata olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, mantıken bizim derslerde ve öğrencilerimizle de hocalarımızla öğrendiğimiz mantıkla pek uyuşmuyor. Yani burada n her zaman arkadaşlar periyot genişliğidir. Ama dikkat ettim yirmi yıllık veri artık burayı on yıllık gibi hesaplamışlar. Yani on yılda da bir bakım yapıyor gibi arkadaşlar. Burayı arkadaşlar ona n artı bir bölü iki olarak programda geçiyor. Buna da dikkat etmekte fayda var. Burada küçük bir, bence bizim anlattığımızdan farklı olarak bir küçük bir hata olduğunu düşünüyoruz. Burası arkadaşlar yirmi artı bir bölü ikiye çarpılarak hesaplanması lazım. Bu da arkadaşlar bilginiz olsun. Bu da optimalin ortaya konması. Bu iki veri arkadaşlar yaptıktan sonra aktüel koyduğunuz, optimal koyduğunuz arkadaşlar ikisini kıyaslarız. Bu ne demek arkadaşlar? İşletme sınıfının durumu nedir? Her yaş sınıfında eşit miktarda alan var mı? Her yaş sınıfında bizim aktüel servetimiz optimalden fazla mı? Yaş sınıfı dağılımındaki alan miktarları nasıldır? Artımımız nasıl? Arkadaşlar bunları tamamen ortaya koyduğumuz kısımda arkadaşlar bizim gördüğünüz gibi arkadaşlar aktüel optimalin kıyasladığımız yirmi altı nolu tablolarımız arkadaşlar. Bakın her bir yaş sınıfında olması gereken alan kaç hektar? on dört nokta iki bakın. Birinci yaş sınıfında alanımız yok. ikide yok. üçte otuz iki var ama olması gereken on dört nokta iki. Servetimiz kaç? bin beş yüz on bir. Ama olması gereken servet kaç? bin iki yüz yirmi sekiz. Toplamda on iki bin iki yüz altmış dokuz metreküp servet olması lazım bu işletme sınıfında. Ama bizim elimizde ne var arkadaşlar? sekiz bin beş yüz yedi var. Yani biz aktüel olarak optimalden hem uzağız hem de her yaş sınıfında dağılmış bir alan miktarına sahip değiliz. Orta yaşlarda çok fazla alanımız var. Yaşlı ormanımız yok gençleştirmeye uygun. Yani bizim sürekli için arkadaşlar yaşlı ormanımız olacak ki gençleşmeye vereceğiz. Genç ormanlar meydana gelecek ve arkadaşlar şu beyaz çizgileri yakalayacağız arkadaşlar. Bu beyazı yakalarsak biz servette şu beyazı yakalamış oluruz. O zaman da biz optimal yaklaşırız. Yani her bir periyotta gençleştirme ve bakımla sunduğumuz piyasaya ürün ve hizmetler arkadaşlar dengeli olur ve sürekliliği sağlarız. Mesela bu, bu Kızılçam için bakın Karaçam için de yapalım arkadaşlar aynısını. Bakın ortaya koyuyoruz. Karaçam'da da arkadaşlar her bir periyotta olması gereken doksan iki nokta yedi hektar. Fazla olan alanlar var ama son yaş sınıfında alan var mı? Yok. Normalde optimalde olması gereken servet yüz doksan üç bin beş yüz dört metreküp. Bizim elimizde ne var arkadaşlar? seksen sekiz bin metreküp var. Yarısı kadar bile yok bak. Yarısı kadar bile yok arkadaşlar. Bu da ne demek? Otomatik olarak az alan. Bakın şu beyazlar kadar servet olması lazım. Bizim elimizde bir tek siyah var. Düzensiz bir yapı var. Genç ve orta yaşlarda var ama ileri yaşlarda hiçbir ormanımız yok. Bizim burada alanımız olacak ki keseceğiz ki arkadaşlar buradan yeni gençler gelsin.
Yani sürdürülebilirliği sağlayalım. Bu neden arkadaşlar? Bu istenmeyen bir durum arkadaşlar planlamada. Gençleşme verecek alan bulamazsak arkadaşlar istenmeyen bir durum arkadaşlar elde etmiş oluruz. Burada otomatik olarak artık bizim şurada alanımız olacak ki gençleştireceğiz. Yani bu dört yüz on sekizin dağılmış olması lazım ki iyi bir orman yapısını arkadaşlar sağlayalım. Bunları yaptıktan sonra aktüel koyduğunuz, optimal koyduğunuz arkadaşlar, bundan sonra arkadaşlar kısım artık son hasatlara karar vermek, ara hasata karar vermek, ağaçlanma sahalarına karar vermek ve arkadaşlar planı bağlamaktır. Yani planı sonlandırmaktır. Bakalım son hasat için burada hiç alan vermişler. Bakın vermişler. A'da on dokuz hektar sahaya gençleşme vermişler. Bakın. Her bir bölme bölme bazında bu değerleri ortaya koymuşlar. Daha sonra arkadaşlar bunun nizami dökümünü yapmışlar. Bakın arkadaşlar. yirmi sekiz. B'de arkadaşlar yine saha vermişler. Alan son periyot olmamasına rağmen bakın kırk beş hektar saha bulup vermişler. Bir önceki yıl sınıflarından. Çünkü sonuçta sürekli içinde alana ihtiyacı var. Bu da arkadaşlar verileri bize gösteriyor. Burası arkadaşlar Dikili Taş İşletme Şefliği'nin planını incelemiş olduk. Dikkat ederseniz size daha önceki videolarda son sözde biz demiştik ne olduğunu net görürüz. Manzara karşımıza çıkar. Hani ne kadar gençleşme etası var, ne kadar bakım etası var, yıllık etamız ne kadar, şeflikte ne kadar sahaya girmiş gençleşme için arkadaşlar görmek istiyorsak buna soracağımız kısım son söz altı nolu tablo. Yani plan özet tablosu arkadaşlar. Bakın. Diyor ki A'da on dokuz hektar verimliden üç nokta sekiz hektar bozuktan toplam yirmi iki nokta sekiz hektar gençleşme vermiş. B'den seksen beş nokta altı hektar. Ne yapmış arkadaşlar? Ne kadar bozuk saha varsa gençleşme vererek N P S kadar yani O P A dediğimiz saha kadar arkadaşlar alan vermeye çalışmış. Bakın C'den yüz otuz yedi nokta dokuz hektar, D'den arkadaşlar beş yüz altmış beş hektar sahayı iki nokta sekizde bozuktan arkadaşlar toplam beş yüz altmış yedi nokta dokuz hektar sahaya arkadaşlar gençleşme vermiş. Yıllık son hasat etası toplam on iki bin yedi yüz otuz yedi metreküp. Yıllık arkadaşlar ara hasat etası diğer fonksiyonlarda beraber üretimde on yedi bin sekiz yüz doksan altı, diğer fonksiyonlarda arkadaşlar iki bin yirmi dokuz, toplam arkadaşlar yıllık etamız otuz iki bin altı yüz altmış iki metreküp. Çok güçlü bir şeflik. Zaten bu şeflik şu anda iki şefliğe bölündü arkadaşlar. İki tane şeflik şu anda olarak artık işletiliyor. Yani yaklaşık on beş on altı bin civarı metreküp civarında yıllık etasına sahip iki şefliğe bölünmüş bir plandır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde arkadaşlar optimal kıyas.